Sigara ve tütün ürünleri kesinlikle gebelikte kullanılmamalıdır. Günümüzde erken doğum kısmen de olsa tahmin edebiliyoruz. Aşırı stresten olabildiğince gebelik süreçlerimizde uzak durmaya çalışalım. Herkese merhabalar. Doçent Doktor Oktay Kaymak ben. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, ek olarak perinatoloji yani riskli gebelik uzmanıyım. Sizlere gebelik hakkında kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Gebelik kayıpları oluştuğu haftasına göre farklı sınıflara ayrılır. Gebeliğin ilk üç ayında kayıp başka bir tanı altında değerlendirilir. Daha sonraki aylarda gebelik kaybı maalesef başka hastalıklardan dolayı gelişir. Ama sıklıkla gebelikler ilk üç ayda kaybedilir. E, istatistiğe bakıldığında her beş aileden birisi gebelik kaybetmektedir. Bu oran oldukça yüksek bir orandır. Peki gebelikler neden kaybedilir? Ee, büyük bir kısmı bildiğimiz kadarıyla kromozom anomalisi taşıyan sağlıksız gebelikler gebeliğin ilk üç ayında kendiliğinden düşükle sonuçlanmaktadır. Düşük nedenlerine geldiğimde, yani gebelik kaybı nedenlerine geldiğimde anne kaynaklı, gebelik kaynaklı, anne rahim kaynaklı, baba kaynaklı olarak farklı başlıklar altında inceleyebiliriz. Öncelikle annemizin yaşı gebelik kaybı olasılığı açısından bizim için önemli bir kriter. Çünkü otuz beş yaş üstü gebeliklerde gebelik kaybı olasılığımız maalesef yirmi beş yaşına göre oldukça yüksek. Bunun dışında bir diğer durumumuz annelerimizde, anne adayımızda görülen kronik hastalık varlığı. Özellikle bir tiroid hastalığı, özellikle bir şeker hastalığı, özellikle düzeltilmemiş, ilacını kullanmayan epilepsi sara hastası olan hastalarımız. Bunun dışında antifosfolipid sendrom dediğimiz sendroma sahip anne adaylarımız gebe kaldıklarında maalesef düşük yaşayabilirler. Bir diğer düşük nedenimiz anne adayının rahminin içinde perde olmasıdır. Bu perde diye halk arasında bilinen durum, yani uterus septus dediğimiz tıbbi adıyla durum, rahimi ikiye bölmektedir. Rahimi ikiye böldüğü için normalde yedi cc'lik bir hacme sahip bir rahim içi gebelikte tabii on katı büyüyor. Ancak yarıdan ikiye bölündüğü için bebek yeterince büyüyemiyor, küçük kalıyor. Ek olarak tutunma zorluğu yaşıyor ve gebeliğin ilk üç ayında düşükle sonlanıyor. Basit bir rahim filmiyle tanı konulabilen bir durumdur bu. Hani rahimde perde dediğimiz hastalık. Onun için tekrarlayan düşükleriniz varsa lütfen rahim filminizi çektirmeyi unutmayın.
Bir diğer konu halk arasında pıhtılaşma bozukluğu olarak bilinen, e, bizlerin tabii ki çok fazla alt başlığıyla incelediğimiz bir grup hastalık var. Tabii ki bizler anne adayını özellikle burada incelemeye alıyoruz. Bu inceleme sırasında hem kan testleri var hem genetik incelemeler var. Bu neden düşüğe neden oluyor denirse, neden gebelik kaybı yapıyor denirse, normalde her kadın gebe kaldığında altı katı ayaklarında kan pıhtılaşma riskine sahiptir. Yani bu her anne adayının sahip olduğu bir risktir. Onun için gebelerimize e, yürüyün, hareket edin diyoruz. E, bu risk azalsın diye. Eğer bir pıhtılaşma problemi varsa tabii ki bu risk çok daha fazla artacak. Bu nedenden dolayı tekrarlayan düşükleri, gebelik kayıpları olan ailelerde e, bu hastalıklar araştırılmakta. E, daha sonrasında yeterli tedaviyle e, gebeliğin sona ermesi ve sağlıkla bebeğin kucağa gelmesi sağlanabilmektedir. Bir diğer nedenimiz anne ve babanın genetik olarak bir hastalık taşımasıdır. E, bu anne baba kromozomlarının ayrıntılı incelenmesiyle tanısı konabilen durumlardır. Ve çaresiz değiliz tabii ki bu noktada da. Sağlıklı embriyoyu bularak anne rahmine transfer yapabiliyoruz. Bu sayede aile sağlıkla bebeğine sahip olabiliyor. Gebelik sonuna kadar gelebiliyor. Bir diğer düşük nedenimiz annemizin gebelikte geçirdiği bazı enfeksiyonlardır. Özellikle gebeliğin ilk üç ayında geçirilecek çok belirgin enfeksiyonlar, kızamıkçık gibi, toksoplazma gibi, C M V gibi bazı virütük hastalıklar gebeliğin kaybına neden olabiliyor. Bu nedenden dolayı gebelik süreçlerimizde olabildiğince yine kendimizi koruyacağız, bebeğimizi koruyacağız. Bunların çözümü var. Öncelikle bir hekime başvurarak yeterli tedavi ve desteği alarak bizler bu, bu tür nedenlere bağlı gebelik kayıplarını engelleyebiliyoruz. Bebekte yapısal kromozomal anomali varsa o gebelik kaybı engellenemiyor. Zaten o gebelik kaybını da engellemek istemiyoruz. Ancak sağlıklı bir gebelik başka nedenlerle rahime tutunma problemi yaşıyorsa bütün bu önlemleri alarak anne adayının sağlıkla bebeğini kucağına almasını sağlayabiliyoruz. Tabii burada farklı tedavi rejimlerimiz var. En başarılı şekilde tedavi edebildiğimiz durumlardan birisi rahim ağzı yetmezliğidir. Rahim ağzı yetmezliği olan anne adayının tanısı konulduktan sonra gebeliğin üçüncü ayında özel bir ameliyat tekniğiyle rahim ağzı dikişi konulabilmekte. Serklaj dediğimiz bu işlem hem karından yapılabilmekte hem de alttan yapılabilmekte ve gebelik sağlıkla e, ilerleyebilmekte, gebeliğin düşmesinin önüne geçebilmekteyiz.
Bunun dışında düşük riski olan veya tekrarlayan kayıpları olan bütün anne adaylarına belirli vücudumuzda zaten bulunan progesteron denilen hormonun farklı ilaç formlarını kullanmaktayız. Evet, progesterondan ciddi miktarda fayda görmekteyiz. Ancak yine tekrar ediyorum, sağlıksız bir gebelikse gebelik kaybedilecektir. Lütfen gebelik kaybedince üzülmeyin, çarelerini arayın, nedenlerini arayın. Çünkü bazısının çaresi var. Nedenini bulduktan sonra bir sonraki aşamaya geçebiliyoruz, tedavi verebiliyoruz. Bir diğer durum yine annede mevcut bulunan bir pıhtılaşma bozukluğu, bir antifosfolipid sendrom, bir tiroid bezinin az çalışması veya tiroid bezinin çok çalışması veya annedeki şeker hastalığının hiçbir şekilde kontrolsüz olması. Bakın bunların hepsi eğer tedavi edilirse anne bebeğini sağlıkla evine götürebiliyor, düşüğün önüne geçebiliyoruz, anomalilerin önüne geçebiliyoruz. Bu nedenden dolayı hekim kontrolleri kaçırılmamalı, düzenli hekim kontrolleri yapılmalı. Eğer bir hastalık bulduysak, yani tekrarlayan düşükleri olan bir anneyiz, rahim filmimiz çekildi, rahimimizde perde var veya rahim ağzı yetmezliğimiz var veya bir pıhtılaşma problemimiz var veya bir tiroid hastalığımız var. Bunların tedavisi olmadan lütfen gebe kalmayalım. Çünkü bile bile tekrardan gebelik kaybı, sağlıklı gebelik kaybı yaşayabilirsiniz. Bu nedenden dolayı bu tedavi basamaklarından hastalarımızı geçiriyoruz. Annelerimiz, anne adaylarımız gebe kalıyor ve sağlıkla çocuklarını evlerine götürüyorlar. Tabii hastalardan, sizlerden e, çok sayıda düşük ve gebelik kayıpları noktasında soru geliyor. Çevresel faktörler düşüğe neden olur mu? Mesela sigara, evet, sigara bir düşük nedenidir. Sigara ve tütün ürünleri kesinlikle gebelikte kullanılmamalıdır. Alkol tabii ki kesinlikle yasakladığımız bir gıdadır. Gebelikte kullanılmamalıdır. Bunun dışında yine yüksek doz radyasyon gebeliğe zarar verir, gebelik kaybına neden olabilir. Çocuğun zekası üzerinde etkilidir, kullanılmamalıdır. Mesela bazı eser elementlerimiz var. Vücut için, bebek için son derece önemli. Eser elementlerden demir gebelikte yeterince alınmalıdır. Bir diğer eser element ve çok önemli, bizim ülkemizde de eksik olduğu bilinen iyottur. İyot tüm dünyada ve bizde de önlenebilen zeka özrünün en sık nedenidir, İyot eksikliği. Şimdi iyot eksikliği veya tiroid bezinin az çalışması önlenebilen zeka engelinin en sık nedenidir dünyada. Gelişmekte olan ülkelerde e, çocukların zeka kapasitesine olumsuz etki yaptığını bildiğimiz iyot eksikliği ve hipotiroidi hakkında birkaç cümle söyleyeceğim. Gebelik öncesi ve gebelik döneminde ve özellikle emzirmede iyot kullanımı, tiroid bezinin yeterince hormon sentezlenmesi anne için, bebek için ve bebe- bebeğimizin zekası için son derece önemlidir. Onun için lütfen bunlara dikkat edin.
Gebelik kayıpları hakkında kısa bilgilendirmemden sonra şimdi sizlerden gelen bazı sorulara cevap vereceğiz. Özellikle ilk üç ayda bebek ve anne rahmi arasındaki ilişki nedeniyle anne adaylarımızdan aşırı bir fiziksel aktivite istemiyoruz. Çünkü e, zaten vücudunda, anne adayının vücudunda yükselen progesteron hormonu anne adayında bir yorgunluk, uyku hali yapmakta. Dolayısıyla ilk üç ay aşırı bir fiziksel aktivite istemiyoruz. Ancak ilk üç ay bittikten sonra yürüyüş istiyorum, yüzme istiyorum, pilates, yoga, hangi imkanı buluyorsak lütfen hareket edelim. Ancak bu hareketle kastımız aşırı fiziksel güç isteyen hareket değil. Ama düzenli yürüyüşler hem sizin için hem bebeğiniz için son derece faydalıdır. Unutmayın, anne hareket ettikçe anne kendi sağlığını korumakta, ayaklarında kan pıhtılaşması olasılığını azaltmakta. İkincisi, anne hareket ettikçe bebek de anne rahminde hareket etmekte. Bu da bebeğin kendi iskelet ve kas sisteminin gelişimini arttırmakta. Bunun için hareket edelim. E, gebelikte lütfen e, düzenli fiziksel aktiviteye dikkat edelim. Evet, günümüzde erken doğum kısmen de olsa tahmin edebiliyoruz. Tahmin etme yöntemlerimiz e, rutin gebelik takibinde yapılan rahim ağzı boyu ölçümleri. Bunun dışında yine e, gebelik kontrolleri sırasında bazı e, kimyasal testlerle e, belirli bir maddeyi arayarak hani erken doğumu e, ta- tahmin etmemizde kullanabildiğimiz bazı kimyasal belirteçlerimiz var. Planlı bir anne adayı, bebeğe hazır, gebeliğe hazır bir anne adayının gebelik sonuçları hazırlıksız bir şekilde planlamadan, hem psikolojik hem fiziksel hazırlığını yapmadan gebe kalan anne adaylarına göre daha iyi. Bunlardan en önemlileri mesela gebelik öncesi kilo kontrolünüz, kilonuzun gebelik için uygun hale gelmesi, gebelik öncesi tiroid bezinin düzgün çalışıp çalışmadığının kontrolü anne ve bebek için çok önemli. Yine gebelik öncesi bazı hastalıklar, bazı ilaçlar değiştirilmeli, gebeliğe hazırlanmalı. Yine bebeğin anne rahmine tutunması için çok önemli. Yine bunun dışında toplumumuzda sık görülen anemi, yani kansızlığın düzeltilmesi gebeliğin sağlıklı devamı için çok önemli. Yine anne, hep anneden bahsediyoruz. Tabii ki baba adayının da gebelik için hazırlanması lazım. Desteksiz kalan anne adayı hem gebeliği olumsuz seyrettirmekte hem de gebelikte görülebilen bazı psikiyatrik rahatsızlıkları arttırmakta. Onun için gebeliğe hazırlıklı olmak, gebeliği planlayarak elde etmek bu yüzyılda hepimizin yapması gereken şey. Anne adaylarını yalnız bırakmayalım, desteksiz bırakmayalım.
Maalesef cevabı evet. Kötü fiziksel şartlarda, kötü beslenme koşullarında, ağır stres altında, e, uyku düzeni bozuk olan bir anne adayı bile hem düşük düşüğe neden olabilir hem de erken doğumu tetikleyebilir. Onun için e, aşırı stresten olabildiğince gebelik süreçlerimizde uzak durmaya çalışalım. Sizlere gebelik kayıpları hakkında kısa bilgiler vermeye çalıştım. Ee, sizlerin de eğer böyle bir hikayesi varsa, gebelik kayıplarınız varsa e, lütfen gerekli e, testleri yaptırın, gerekli önlemleri alın. Hazırlıksız gebe kalmayalım. Tekrar aynı kötü e, sonuçla karşılaşmayalım. Gerekli kontrollerden sonra umarım güzel gebelikleriniz olur ve sağlıkla bebeklerinizi kucaklarınıza alırsınız. Hepinize iyi günler diliyorum.